Merhaba arkadaşlar. Epeydir video yapamadım. O yüzden dedim bari e, arabada video serisine geri dönelim. Evde e, video çekmek mümkün olmuyor. İşte yoğunluk falan filan, şundan bundan. Neyse. Evet, bu akşam biraz geç çıktım. Saat beş buçuğa geliyor. Ee, eve gidiyorum otoparktan. Arabayla çıkacağım. Ee, gelen mesajları düşünmeye çalışıyorum. Genel olarak hemen hemen aynı şeyler ama bu, bu videoda biraz böyle genel e, olarak Green Card çekilişinden bahsedelim. Çünkü e, yedi Ekim itibariyle başvurular başlıyor. E, Kasım ayının başına kadar. on Kasım sanırım son gün. E, o yüzden e, çekiliş, yani Amerika'ya göç etmek isteyenleriniz varsa e, çekiliş başvurusu yapmayı unutmayın. Ha, çekiliş olması şart değil yani. Çekiliş yoluyla Green Card almak zorunda değilsiniz ama e, herhalde dünyada en kolay, işte gelişmiş ülkeler arasında en kolay e, göç etme imkanı veren Amerika, hani bu Green Card sayesinde. O yüzden e, kaçırmayın bu fırsatı diyorum. E, blogda bir yazı paylaştım. İşte forum e, var bizim. Forumu e, tavsiye ediyorum herkese. Orada e, yani ihtiyacınız olan tüm bilgiler var. Videolar, rehberler, her şey, bütün sorularınıza yanıt bulabiliyorsunuz. E, bu şekilde e, kolayca kendiniz ücretsiz e, resmi sitesinden başvuru yapabilirsiniz. Aracılara hiç ihtiyacınız yok. Ama yani yine de aracılarla çalışmak isteyenler olabilir. Yani ben başvuruyu yapamam diyenler olabilir. Onlar için de forumun e, yine ücretsiz bağış karşılığı, foruma değil, e, LÖSEV'e bağış karşılığı e, başvurunuzu forumdaki arkadaşlar e, yapıyorlar. Hepsini tanıyorum. O yüzden hani o konuda bir endişeniz olmasın. Bir de bir arkadaşımın sahibi olduğu bir e, danışmanlık şirketi var. E, o, o da böyle bir hizmet veriyor. Yani çok istiyorsanız onlarla da iletişime geçebilirsiniz. Onlara da yani güvenilir oldukları için e, size tavsiye edebilirim.
Onun dışındakileri pek tavsiye etmiyorum. Çünkü daha önce bu şekilde bu şekilde başvuru yapıp işte daha sonra bana mesaj atanlar, işte şöyle oldu, benim için başvurdular, şeyi bilgilerimi vermiyorlar, işte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Yani türlü türlü saçmalıklarla uğraşmak zorunda kalanlar oldu. Yani en garanti yolu kendiniz yapmanız. Çok kolay çünkü yani hiç gerek yok böyle basit bir şey için ona buna para vermeye ya da işte kişisel bilgilerinizi yani ne ödüğü belirsiz e, insanlara vermeye hiç gerek yok. Efendime söyleyeyim. Ee, yani Green Card çekilişine başvuruyu kaçırmayın. Sonuçlar Mayıs ayında açıklanıyor genelde. Ee, ve vize verilme süreci e, bir sonraki, yani şimdi Ekim ayında başvuruyorsunuz. Bir sonraki Ekim ayında başlıyor. Yani iki bin yirmi bir Ekim'inde başlayacak. Bu yılki başvurunuza başvurduktan sonra kazanırsanız iki bin yirmi bir Ekim'inde en erken başlayacaksınız. O da size verilen sıra numarası. Siz aslında çekilişle bir e, sıra numarası kazanıyorsunuz. Ve bu çekiliş size hiçbir hak kazandırmıyor aslında. Yani e, ben çekilişi kazandım, bana Amerikan hükümeti bana Green Card verecek diye bir şart yok. Vermeyebilir. E, genelde veriyor ama belli durumlarda e, yani alamayacağınız durumlarda olabilir. Ayrıca e, her yıl elli beş bin kişiye bunu veriyor. Ama her geçen yıl mesela yedi milyon başvuru olmuş. İşte seksen yüz bin civarı e, kişiyi seçiyorlar. E, çünkü neden böyle yapıyorlar? Yani elli beş bin vize verecekler. Neden yüz bin kişi seçiyorlar? E, çünkü bazıları başvuruyor, hiç başvurduğunu bile hatırlamıyor. E, hiç kontrol bile etmiyor. Yıllar sonra aklına geliyor ya da işte çok geç olduktan sonra aklına geliyor. Hiç aklına da gelmeyebilir. E, ya da bazıları başlangıçta bu Green Card sürecini iyi anlamadığı için işte Amerika'da size ev veriyorlar, iş veriyorlar, işinizi buluyorlar, uçağınızın biletini alıyorlar gibi bir <laughs> saçma sapan düşünceyle e, bu işe girdikleri ve yani hiç masrafsız bir şey olacağını düşündükleri için. E, neyse şimdi bunu önlemek için hani biraz en azından böyle it, it kopuk başvurmasın diye diyelim. E, yani en azından bilmeden kimse başvurmasın diye pasaport şartı getirildi. Pasaport bilgileri olmadan başvuramıyorsunuz. Ha oraya kafadan bizim halkımız <laughs> uyanık. Oraya kafadan bir numara sallayıp yazanlar olmuş.
E, ama çekilişi kazansa bile e, ne yazık ki vize alması mümkün değil. E, böylece o yüz bin kişinin neden seçildiğini anlıyorsunuzdur. Yani böyle uyanıklar, ne olduğunu bilmeyenler, vize almaya durum, çünkü masraflı bir süreç. Yani kazanıyorsunuz, size bedavaya vermiyorlar. Sağlık kontrolü, vize ücreti, başka diğer masraflar, herhalde bir bin dolara yakın para gidiyor daha alana kadar. Aldıktan sonra da uçak bileti, taşınma masrafları falan derken ciddi paralar yani pasaport. Şimdi bu çekiliş için pasaport alacaksanız bunu uzun e, süreli alın, yani on yıllık alın benim tavsiyem. Ha, önemli değil. Çekiliş sırasında yani Ekim ayı boyunca geçerli olacak ya da sizin başvuruyu yaptığınız anda diyeyim, Ekim ayı boyunca da şart değil. Yani siz Ekim'in ne bileyim on beşinde başvuru yapıyorsunuz. Ekim'in on beşinde geçerli bir pasaportunuz varsa onu kullanarak başvurabilirsiniz. Ee, ama eğer yeni bir pasaport alıyorsanız en mantıklısı on yıllık almak. Çünkü şu an pasaport ücretlerine henüz dolardaki değişime bağlı olan zam gelmedi. Ve ben Ocak ayından sonra astronomik bir zam gelmesini bekliyorum. O yüzden on yıllık alın, kafanız rahat olsun. bin, bin yüz elli mi? bin yüz elli lira falan tutuyor on yıllık pasaport. Şu anki dolar kuruyla hesaplayınca yani yüz elli dolar bile değil, hani çok uygun. Tarihte Türk pasaportu herhalde hiçbir zaman bu kadar ucuz olmamıştı on yıllık geçerli. Ee, kaçırmayın. Ee, dolar artacak, işte şey artacak vesaire şu bu. Ee, masrafları çok artacak. Ee, o yüzden öyle yapın. Ee, başka da bir şey yok zaten. Bir de fotoğraf e, gerekiyor. Fotoğrafı ister fotoğrafçıda çektirin, ister kendiniz evde çekin. Forumda e, nasıl yapacağınızla ilgili bilgiler var. Her neyse işte çekilişle ilgili diyeceklerim bu kadar. Biz çekiliş kazanıp geldik. Biraz daha bir şeyler söyleyeyim. Ee, yani ben zaten hemşirelik lisansımı alıp o şekilde e, Green Card alma yolundaydım. E, bir yandan da çekilişe başvuruyordum. E, ve tesadüfen e, eşime çekiliş çıktı. Yani karı koca ayrı ayrı başvuru yapabiliyorsunuz. Böylece şansınızı ikiye katlamış olursunuz. Yani hem kendiniz hem eşiniz adına başvuru yapıyorsunuz. İki tane çekiliş şey iki kişi olarak girmiş oluyorsunuz. Kim kazanırsa tüm aile gidiyor. Yani Green Card öyle bir şey. Tüm aile, çocuklarınız vesaire hepsi, hepsi kazanmış oluyor.
Ee, o yüzden eşi evliyseniz mutlaka eşiniz de başvursun eğer gerekli şartları taşıyorsa. Gerekli şartlar neler? Ee, en az lise mezunu olmak veya işte Amerika'nın e, işte belirlediği bazı meslekler var. O mesleklerden lise mezunu değilseniz o mesleklerden birinde en az iki yıl, son beş yıl içinde en az iki yıl çalışmış olmak. Ee, lise mezunuysanız çalışma, meslek sahibi olma gibi bir şart yok zaten. Ee, bu şekilde yaş, herhangi bir yaş şartı yok. Lise mezunu olduğunuz sürece isterseniz on sekiz yaşından küçük de olabilirsiniz, yani önemli değil. Ve lise öğrencileri de başvurabilir. Eğer çekiliş sonuçları açıklandığı dönemde mezun olabilecekseniz, daha önce konsolosluk bu konuda örnekleri forumdan takip ettiğim için ben de biliyorum. Yani liseyi çekilişten sonra bitirmiş olanlara da vizelerini verdiklerini biliyoruz. O yüzden lise son, son sınıf öğrencileri de başvurabilir. Eğer beni takip eden veya çevrenizde olan birileri varsa. Her neyse, çekilişi kazandı. Yani şimdi başvuruyorsunuz. Bir sonraki Ekim'de başlıyor süreç dedim. Yani önünüzde en az bir, bir buçuk yıllık bir süre var. Öyle başvurdum çıkarsa hemen gitmeliyim gibi bir durum yok. Ee, vizeyi aldıktan sonra Amerika'ya bir giriş yapmanız gerekiyor. Ondan sonra bir, bir iki yıl, üç yıl e, hani geciktirebiliyorsunuz. Yani ilk girişi yapmak zorundasınız altı ay içinde. Ama ondan sonra süreci biraz gecik, yani okulu devam eden, ne bileyim Türkiye'de işleri olan kişiler bu şekilde kazandıkları zaman hemen her şeylerini bırakıp gitmek zorunda değiller. Bir süre öyle bir e, erteleme şansı oluyor. Ama vizeyi alıp ilk girişi yapmak zorundasınız. Onu zamanında yapmak çok önemli. Ondan sonra ara gir çık yapabilirsiniz birkaç defa. Ya da erteleme hakkı alabilirsiniz iki yıla kadar. Amerika'ya girmeden e, Green Card'ı koruma hakkı diyelim. Neyse, işte ne diyordum? Biz bu şekilde kazanıp geldik. Kazanmasaydık da ben bu herkese anlattığım E B üç yoluyla Green Card almak için e, çalışıyordum. İşte ajanslarla görüşüyordum. R N lisansımı almak üzereydim falan. Neyse, denk geldi. Eşime çıktı ve e, kolaylıkla, yani çekilişi kazandığımızı öğrendikten yaklaşık bir yıl sonra vizemizi aldık. E, iki bin on altı Nisan ayı, Nisan ayında. Sonra iki bin on altı Ağustos ayında Amerika'ya ilk girişimizi yaptık. iki bin on altı Ekim ayında da taşındık. Zaten beni takip edenler biliyordur.
dört yıl oldu şu anda tam olarak. E, hatta Ağustos'tan itibaren sayıyoruz. O yüzden dört yılda geçti. Önümüzdeki yıl Ağustos ayında beş yıl Amerika'da yaşayıp çalıştıktan, vergi ödedikten sonra e, vatandaşlık alma hakkı kazanıyorsunuz. O yüzden önümüzdeki iki bin yirmi bir yılı e, Ağustos ayı civarında biz de vatandaşlık hakkımızı kazanacağız. Bu durumda ne olacak? E, işte başvuracağız. Bu aralar işte koronavirüs vesaire yüzünden uzun sürüyormuş. Ama onun dışında başvuracağız. İşte vatandaşlığımızı alacağız. Sınavı var, bir şey var işte. Sonra pasaportlarınızı alıyorsunuz. Ee, Türk vatandaşlığını da koruyabiliyorsunuz. Amerika çifte vatandaşlığa izin veren ülkelerden biri. Avrupa'da bazı ülkeler izin vermiyor biliyorum. O yüzden e, bizim Türk vatandaşları işte mavi kart mı, öyle vatandaşlık değil de kart mı alıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Neyse, Amerika'da öyle bir şeye gerek yok. Hem Türk pasaportunuzu hem Amerikan pasaportunuzu kullanabilirsiniz. İki vatandaşlığınız da aktif olabilir. Ee, o vatandaş olduktan sonra zaten artık oy vermeye falan da başlayabiliyorsunuz. Green Card sahibiyken oy kullanamıyorsunuz seçimlerde. İşte ne bileyim, e, belli başlı şey, başkan adayı olamıyorsunuz mesela. Bazı kısıtlamaları var ama onun dışında her şeyi sağlıyor size. Yani Amerika'da çalışabilirsiniz, yaşayabilirsiniz, e, okula gidebilirsiniz. E, Amerikan vatandaşlarının yararlandığı pek çok şeyden yararlanabilirsiniz. İşte ne bileyim burs, kredi, e, devlet, bazı devlet yardımları, işte sağlık sigortası için devlet yardımı alabilirsiniz. E, ama tabii vatandaşlık sırasında bunlar size sıkıntı yaratabilir. O yüzden mümkün olduğunca bunları minimumda tutmaya çalışın. Yani Amerika'ya zaten e, Green Card vermeden önce bunu uzun uzun sorguluyorlar. İşte paranız var mı, Amerika'da sokaklara düşmez, düşmeyecek insanlara veriyorlar bunu. E, ama yani ortalama bir Türk vatandaşı parası, çok parası olmasa bile Amerika'da kolayca tutunur, çalışır e, ve iyi paralar kazanır, iyi bir hayat yaşayabilir. O yüzden çok zor değil. Dil öğrenmek çok önemli. O yüzden bunu Amerika'ya gelmeden halletmekte fayda var. Şu anda bir sürü yol var bununla ilgili. Yani internet, internet üzerinden ders alabiliyorsunuz vesaire. Ben geçen bir iki bu Cambly'yi çok öneriyorlar. Ben de bir denemeyi düşünüyorum. Bakalım eğer e, işe yarayacağını düşünürsem size de tavsiye ederim. Kod mod vermeyeceğim. Yani e, Cambly beni desteklemiyor. Videolarımı destekleyen hiç kimse yok. O yüzden hiç kimsenin reklamını yapmak zorunda değilim.
Tüm videolarım e, Kenan Ören sponsorluğunda e, yayınlanmaktadır. Kendi sponsorum kendim. Her neyse, bu kadar Green Card'la ilgili anlatacaklarım. Ee, ne kadar olmuş? Aslında videoyu kesip başka bir video da anlatabilirim. Ee, şey yapalım. Peki iki, iki konu olsun. İlk konumuz Green Card'tı. İkinci konumuz ee, yani e, videolara gelen soruları hatırlamaya çalışıyorum ama e, genelde aynı şeyleri soruyorsunuz. O yüzden benim için e, daha çok yazı yazmam gerekti. Ha tamam, hatırladım. Ee, ne, ne konuşacağımı hatırladım. Bugün bir şey yaptım sizin için. Ee, hemşire lisansımın yenileme zamanı gelmişti. Ee, onu yeniledim e, Texas Board web sitesinden. İşte altmış sekiz dolar yenileme ücreti var. iki yılda bir ödediğiniz. Onu ödedim. Ee, işte yenileme formunu doldurdum. E, neyse ekran görüntüleri falan aldım. Bununla ilgili blogda bir yazı e, hazırlayacağım. E, hem de yenileme nedir, neden, neden yapılır. Şimdi R N lisansını aldığınız zaman size iki yıl süreli veriyorlar. Yani iki yıla yakın diyelim. Şöyle ki e, yenileme her zaman doğum gününüz, gününüzün olduğu ayın son gününde oluyor. Yani iki yılda bir. Yani sizin doğum gününüz Haziran ayındaysa otuz Haziran kaç çekiyor? otuz son günü diyelim. otuz Haziran diyelim hadi. Ee, tarihinde lisansınızın süresi biter. Yenilemezseniz o tarihten sonra hemşirelik yapamazsınız. Bazı sağlık kurumları bunu çok sıkı takip ediyor. Mesela benim lisansımın biteceğini bana insan kaynakları e-mail ile bildirdi. İşte lisansınız üç ay içinde bitecek. Yenilemeyi unutmayın. Sonra işte iki ay kala, bir ay kala e, hatırlatmalar yapıyor. Şu anda mesela iki ay var benim lisansım. Kasım sonunda bitiyor. Kasım doğumlu olduğum için Kasım sonunda bitiyordu. E, ben iki ay kala, e, iki aydan ön, yani altmış günden az süre kaldığında yenileyebiliyorsunuz. Daha e, önceden yenileyemiyorsunuz. Yenileyemiyorsunuz. Yani daha üç ay kala yenileyemiyorsunuz. E, her neyse tam işte yenileme sistemi açıldığı zaman girdim. E, ilgili temel bazı şeyleri soruyor. E, onları görürsünüz zaten. Bir basit birkaç soruya yanıt veriyorsunuz. İşte birkaç e, deklarasyon yapıyorsunuz. İşte uyuşturucu kullanmıyorum, hapse girmedim, işte herhangi bir suçtan yargılanmıyorum vesaire gibisinden. Neyse ondan sonra e, adres, telefon, şu onları bir kontrol, iş yerinizi e, kontrol ediyorsunuz, giriyorsunuz. E, en sonunda da ücret ödüyorsunuz. altmış sekiz dolar kredi kartımdan ödedim.
E, yenileme için bir şart daha var. E, yani bazı şartlar var ama onlarla ilgili bir şey sormadı bana. Onları rastgele e, denetimler yapıyorlar. O zaman eğer o denetim size denk gelirse e, bunları kanıtlamanız gerekiyor. Ne ki, ne bunlar? Yılda şey iki yılda e, Texas eyaleti için iki yılda yirmi saat sürekli eğitim e, almış olmanız gerekiyor. Yani işte onaylanmış, yani akredite edilmiş bir, bir eğitim kurumundan, e, ne bileyim bu ne olabilir? İşte kon- kongre olabilir, kurs olabilir, işte webinar olabilir. E, bir sürü şey var. Yani iş yerinizdeki bazı tüm e, hizmet içi eğitimler olmuyor. Çünkü tüm hizmet içi eğitimler için hastane gidip de akreditasyon almıyor. E, belli başlı bazı eğitimler eğer hastanede verilen, kurumda verilen bazı eğitimler de sayılıyor. İşte bunların katılım belgelerini saklıyorsunuz. Ee, ve iyi saklamanız, düzgün, iyi, güvenilir, güvenli bir yerde saklamanız önemli. Bunları saklıyorsunuz. Eğer rastgele işte seçilen kişilerden biriyseniz bu e, sizden bu aldığınız eğitimleri kanıtlamanız isteniyor ve bunların işte şeyine bakılıyor. Yani istenen e, çalıştığınız alana uygun mu? Yani sen onkoloji hemşiresisin, gitmişsin hiç alakasız bir alanda bir eğitime katılmışsın. O onu saymıyor. E, ya da <clears throat> e, sen onaylanmamış bir kurum, onaylanmamış bir eğitim programını e, gösterirsen onu da saymıyor. İşte bu kriterlere uygun mu diye bakıyor. Uygunsa e, geçmiş oluyorsunuz. Şimdi ben bunları topladım. yirmi saatten fazla, e, işte yirmi üç yirmi dört, belki aslında çok daha fazla da baktım bazılarının e, akreditasyonu yokmuş vesaireymiş, şuymuş. Neyse, neyse fazlasıyla yani üç dört saatte fazlam var. Onları işte bir kenara ayırdım. Eğer seçilirsem e, göndereceğim. üç yılda bir de şey üç yenilemede bir, pardon üç yılda değil. Bu e, lisans alırken girdiğiniz bir jurisprudence sınavı var. Yani bu yasa yönetmelik sınavı var. E, onun devamı niteliğinde e, işte dört saatlik mi? iki saatlik galiba. iki saatlik bir eğitim var. üç yenilemede bir, yani altı yılda bir o eğitimi de tamamlamış olmanızı istiyorlar. Ee, benim şu anda bu ikinci yenilemem. İlk yenilemede hiçbir şey istemiyorlar. Eğitim şu bu şartı da yok. İkinci yenilemede işte eğitim saatleri vesaire şartı var. Üçüncü yenilemede yani iki bin yirmi, iki bin yirmi ikideki yenilememde Artık e, jurisprudence iki saatlik o eğitimi de almış olmam gerekiyor. Yani yirmi saatlik e, sürekli eğitime ilaveten o iki saatlik, onu da online kurs, webinar vesaire şeklinde veriyorlar. yirmi beş otuz işte dolar bir ücreti var. <clears throat> Önemli bir şey değil. Yani lisansınızı korumak için işte bu eğitimleri genelde ücretsiz almak mümkün bazılarını. Ama buna imkanınız yoksa, çalıştığınız kurum böyle bir imkan sağlamıyorsa size ya da bulamıyorsanız bunlara para harcamanız gerekiyor. Ayrıca lisans için altmış sekiz dolar iki yıllık ve işte o jurisprudence'ın kursuna gitmek isterseniz yine aynı şekilde bunları sağlamanız gerekiyor. iki yılda bir lisansınızı yeniliyorsunuz. Ee, R N lisansı yenileme böyle bir şey. Çok zor değil. Size böyle bir şey göndermiyorlar. Yani eskiden böyle kredi kartı gibi bir kart şeklinde bir şey varmış. Lisans hemşireler için öyle bir şey. Ama o kadar çok değişiklik oluyor ki yani hani işte lisans aktif oluyor, deaktif oluyor, ne bileyim bir şeyler oluyor. Artık onu bırakmışlar yani kimse artık kart taşımıyor. Zaten kurumlar da sizden e, lisansla ilgili bir şey, basılı bir şey istemiyorlar. Doğrudan gidip sisteme bilgilerinizi girerek e, kontrol ediyorlar. O yüzden kart anlamını kaybetmiş. Artık kullanılmıyor. E, yani öyle bir hemşire kartım gibi bir şeyim yok. Yani diyeceğim bu kadar. E, <clears throat> bence hani böyle bir e, sistemin hani böyle olması güzel. Yani Türkiye'de mesela lisans aktif diğer yani süresi geçme gibi bir kavram yok. İşte yirmi yıl, otuz, yirmi yıl, otuz yılda çalışsanız mezun olduktan sonra hiçbir şey yapmadan e, lisansınız aktif bir şekilde devam ediyor. Mesela burada e, çalışmayı, hemşire olarak çalışmayı bırakırsanız lisansınızı yenileyemiyorsunuz. Çünkü onu da soruyor. İşte son iki yıl içinde şu kadar saat çalıştın mı diye soruyor. Hemşire olarak hemşire lisansı gerektiren bir işte. Yani sen hemşirelik e, lisansı gerektirmeyen bir işte çalışıyorsan onu saymıyor. E, çalışmıyorsan lisansını deaktive edebilirsin. Pasif hale getirebilirsin. E, daha sonra aktif hale getirmek için yine belli bir eğitim, yenileme süreci var. Yani baştan hemşirelik eğitimi almanı istemiyor ama e, bayağı bir dersler vesaireler istiyor. dört yıldan fazla zaman geçmişse en son hemşirelik yaptığın tarihten, o zaman e, maalesef hemşirelik eğitimini baştan almak, en azından bazı dersleri ve stajları baştan yapmak gerekebilir. Yani işte hemşirelik Hemşire olarak buraya gelenler işte ne bileyim uzun yıllar çalışmazlarsa bu bir sıkıntı olabilir. Yani ne bileyim işte çocuk doğurdum, iki tane, üç tane çocuk doğurdum. İşte beş sene, altı sene, on sene çalışmadım. Şimdi işe dönmek istiyorum. O bir sıkıntı olacaktır yani. O yüzden aktif e, hemşire olarak aktif çalışmaya devam etmek önemli. E, başka da bir şart bir şey yok herhalde. Ah. <clears throat> Diyeceklerim bu kadar. Videoyu burada kesebiliriz çok uzatmadan. Hepinize saygılar, sevgiler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Podcast, e, radyo yayınında e, tekrar başlatacağım. Kafamda bazı format şekli olarak ne olabilir, ne anlatabilirim, ne konuşabiliriz. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz çünkü. Onu e, düşünüyorum şu anda. E, ona da bakacağım ve ona da başlamayı düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.